Hasar verdim. Kendim adamı kestim. Flash attım, kaçtım.
Oo erkek ya.
Ya ne yapayım işte.
Karşıdaki orman neymiş? Maviden başlar bu.
Gel. A D C'yle mi durdun?
Dur Esra. Yok yok.
Hadi bakayım.
Karşımda taşlı Minstar.
Geleceğim oraya.
Severiz.
Durdur öyle fark etmez. Ben yardım edeceğim zaten.
Esra bunu direkt düşürelim. Farmdan. Sonra ben gideceğim.
Adamın ismi Girmiş elli beş. Bayrağına bak.
Tig'in görüşü yok. Büyük ihtimal Tig burada.
Bekleyelim.
Aslanım kaplanım.
Ha değilmiş. Diyorum.
Ben ne geliyorum oraya?
Elim yok.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Aldım onu ben.
Riske attı ben de nefesi.
Aa flash flash yok. Oyna oyna oyna. Oyna kanka. Devam et devam et. Dondurdum dondurdum devam et.
Slow... So ah be.
Ah ya ulan nasıl kaçtı o? Skill'i mi var onun öyle kaçacak?
Hepsi flash'tan atıyor.
Kanka flashları ortalama üç, üç on gibi gelecek, haberiniz olsun. iki elli, üç, üç on.
Hı.
Esra geliyorum.
O civarda gelecek.
Sen de maşallah abi hepsini sayıyorsun.
Yengeci vurdum.
Sayarım. Oo, ben bunların hepsini sayarım. Kanka mid sağ çalıda aşağıya doğru gelebilir.
Ya Discord'a
Peki karşılaşabilirsin belki.
orada girince ben
Yok benim yanımdaymış.
Ona gitsene, keselim onu. Fiskesi yok.
Ay bu adam ne biçim vuruyor ya? Bu kim bu?
Ne oğlum fena ya o. Onunla sen yeni karşılaşıyorsun değil mi abi?
Evet. Slowladım. Düz vuruş atıyorum. Saldım kili. Saldım kili. Tamam çıkalım mı?
hadi be.
Şeyin gitmesin.
Bak bunu keseriz de.
Al, hafif.
Keseriz.
Ben baitleyebilirim biraz.
Ya Discord'a girince işte benim M S'im oluyor ya.
Ciddi söylüyorum.
Olabilir.
Attım ya abi az önce.
Kaplumbağa hazırlıyorum.
iki yüz otuz M S attım az önce.
Nolan gördük.
Niye öyle oluyor?
Bilmiyorum, Discord'a girince öyle oluyor.
Nolan burada.
Kanka bir midi minyonunu alıp geleceğim hemen. Hatta direkt geliyorum, vazgeçtim. Biraz onları rahatsız edin.
Arkaya oynadık da. Parçaladım Nolan. Kötü oldu ya.
Evet. Çok spam var ya.
Ben mi geç kaldım orada yoksa ultilerimden dolayı mı öyle oldu?
Ultilerinden dolayı abi ya. Bir de
Kanka mavinin sağ çalışma pusmuş olabilir ya. Yok pusmamış.
Bana doğru geliyorlar. Okey.
Tapa geliyorlar. Gördüm zaten.
Hmm, gördüm gördüm.
Midi bir tur kandıramaz mıyız ya? Adam da var ya tam bir çingene gibi oynuyor. Helal olsun bu adam.
<laughs> Bakayım onun alev atışı varmış. Ultilesem iş yapar mı?
Biliyor da köpek bu işi. Nolan geliyor, dikkat.
Ona oynayacağım ama üç saniye ama iki saniye, bir saniye. Gireceğim.
Girme girme girme. Vazgeç vazgeç vazgeç. Yusuf oranın minyonunu aldıysan tapa geç abi.
Bak.
Aynen.
Hazırım ben. Hazırım.
Girin.
Ay Lord geliyor. Aysaka sana geliyorum. Ne olur bu Lord'u al kafamdan. Aysaka da kaçıyor Lord'dan. Lord'dan herkes kaçıyor.
Keşke o kutuyu açsaydık ya.
Ya bu Nolan'ın skill'leri ne ya? Ben bunu niye donduramıyorum? Martis gibi mi bu? Donmuyor mu? Beni mi doşluyor yoksa?
Doşluyor. Doşluyor abi, doşluyor.
Hmm.
Ben abi Esra'yleyim.
Woo.
Çünkü burası tutuyor.
Lan var ya ne canımızı kaçıyoruz. Nolan geliyor çalıda dikkat.
Mid'e git Yusuf.
Ee, kaplumbağadalar.
Ultisi yok onun Mert abi.
Kaplumbağadalar.
O mu alıyor kaplumbağayı? Nolan yukarıdaydı.
Hmm, gel, gelmez hemen ya. Mid gidiyor Mert abi.
Yo yo sıkıntı yok. Mid'in adamı da sizde.
Canları az ama.
Tamam.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Harikasınız.
Tuttum. Dondurdum. Double dondurdum.
Arkanızda Nolan var.
Çok güzel. Bir şurayı atsana be.
Çok iyisin.
Ay öldürdük seni. Çok iyi ya.
Şurasını açalım ya.
Tamam. Aynen siz orayı açın. Ben mid'e bir bakayım. Bir... Hatta ben tapa bakayım ya. Mid'i saldım. Vazgeçtim, mid'e geri geldim.
Esra sorry. Biraz kötü oynuyorum kupayı ama. Kusura bakma.
Aa mid'i açtım.
Orada ölecek.
Ay Yusuf'um.
Güzel.
Helal Yusuf be.
Eyvallah abim benim.
Kanka blue görüşü versene ya. Senin ultin var.
Vereyim abi, geliyorum ben.
Yap.
Yat aşağı.
Blue görüşünü biraz adamlara yakın versene. Adam sana doğru gelsin. Adamlara doğru git.
Bilmiyorum, gelen yok abi buraya.
Aynen.
Aha.
Gördüm.
Şeyin ultisi yok.
Oyna.
Ee, Mia'nın.
Oynayabilirsin.
İki kişi bende.
Attım ultiyi oyna.
Mid de bende.
Oyna oyna. Attım ultiyi. Çok güzel. Kanka o kuleyi alırsınız. Mid'e doğru gidiyorum ben.
Vexana da bende de şey de bendeydi.
Tamam. Şey mid'e dönecek onlar. Mid'e. Bunlar gelmeden şu minyonu bir itivereyim. İttim. Gel mid'i beraber itelim de oradan Blue'una geç istersen. Ben de Yusuf'un yanına gidebileyim.
Bu çalıda pusu olabilir ya. Aynen beyefendi burada.
Kap, kaplumbağa çıkacak. Ay kaplaya bir koşu şey mide mide koşuyorum, mide koşuyorum.
Tig'in ultisi yok. Tig'in ultisi yok.
Biraz biraz yavaş oyna, biraz yavaş oyna.
Hayır hayır. Esra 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 neredesin Esra?
Tamam. Tamam. Ay ay lo-
Yat aşağı kanka.
Oynadım buraya, oynadım buraya. Kestik onları. Biraz yavaş oyna.
Kaplumbağa girmiş. Yardım edelim de.
Yavaş oyna.
Ona da girelim. Giriyorum.
Giremem, giremem, giremem. Skill, skill. Olur girme.
Tamam. Girmedim. Şey Esra var diye orada indirir diye şey yaptım da.
Yok ya, o minyonu kesiyordu ya.
Pusuyorum abi burada. Gelecek olan elde var.
Yusuf hazırım.
Bekle abi o gelsin az bir. Gel abi.
Dondurdum.
Harikasınız.
Kes çık. Güzel. Yusuf şu minyonu alsana ya. Tamam neyse git. Sal minyonu gitsin.
Harika sarımız var.
Kanka ultim var. Oyun yaparım dersen ben hazırım.
Geliyorum ben de oraya. Ama siz parçaladınız. Nice hocam.
Çok güzel.
Base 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 base.
Nasıl, nasıl atıyorduk bunu? Heh, tamam hatırladım. Dondurdum. Dondurdum oyna. Çok güzel.
Nice.
Tam kulenin fasulyesi aldı.
Ben şimdi harbiden base atıyorum.
Yusuf, e, şeyim olduğu için biraz sana güveniyorum kanka.
Manam yok ama abi.
Pasif, pas, pasifim var.
Ben kaçıyorum abi. Şunu alayım.
Onu sal istersen Isaac alsın.
Mana lazım değil mi? Neyse. Al.
Isaac şunları alma. Dur. Heh, tamam. Sen kaç. Isaac hazırım. Baitle bakayım bir. Baitle adamları Isaac'a.
Tigreal geliyor bak oradan.
Tuttum Tigreal'ı. Biraz çıkalım. Flash ay flash'ını bekliyorum diyecektim.
Oo fiske miske atıyor.
Flash attı zaten.
Oo dayanın.
Mahvettik bunları ya.
Dayan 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 dayan.
Skillim yok. Skillim yok. Döneceğim ama.
Ben direkt gireceğim.
Dönsene atlasana atlasana. Şuranın içinde adam.
Yusuf sağ tarafta kaçıyor. Aynen, nasıl yakaladı Yusuf ama adamı.
Aynen orada biri vardı çünkü gördüm. Beleş kill lazım.
Hmm.
<laughs> Lord'a gidiyorum ben direkt.
Kanka base atmam lazım.
Bak onu keserim dersen girerim ha.
Pasifim yok canım da az. Girme. Boşuna ölme.
Girecektim de.
Faruk.
Çok şey olur.
Girsem ben de ölürüm orada.
Ee, altı yüz altın verirsin adamı, girme.
Ben direkt Lord'u keseyim de.
Ee, şu şeyi ittirseydiniz aslında. Altı çok.
Altı verip bitecek. Tamam.
Mert abi bitir onu ya.
Oradayım ben. Oradayım ben.
Hı. Ben görmedim Mert abi ya. Ben görüş alıyorum. Siz devam ki.
Güzel.
Tamamdır.
Güzel orada.
Tekrar burada ya.
Ben bir canımı doldurayım da Lord öncesi.
Böyle bir beleş skill atalım bakalım ultiye. Kimse yokmuş.
Orayı ben şöyle gitsem ne olur? Adamlar oraya. Lord Mid'den geliyor. Seriden botu bir itiyorum.
Tekrar sana geliyor abi.
Ya flash'ı var da benim de flash'ım var.
Bak şu eee, duvardan attığın ulti var ya. Ben geçemiyorum ama rakibe şey veriyor. Stun veriyor. Ulti at.
Oğlum şuna bak. Bizim lordumuz var, adamların da var lordu.
Ulti bekliyor ya.
Ben çok güzel ulti attım orayı. Yüz stunlamış. Çok iyi.
<laughs> Layla'ya bak valla. Uçan kuş.
Aa! Güzeldi.
Güzel güzel E S kardeşim E S.
Harikaydınız valla.
Esra'yı kızdırdılar öyle gitti.